Koca yürekli o çocuklar konuştu. Diyarbakır'da önceki gün gündeme gelen yaşları küçük yüreği büyük çocukları yardımseverlikleriyle Türkiye'de örnek gençlik seçildi, o çocuklar konuştu. Diyarbakır'da tarihi sokaklara giden YouTuber'lar Burak Tutal ve Mert Karakaş, bir sosyal deney gerçekleştirdi. Aç ve sokakta kaldıklarını söylediği çocuklar YouTuber'lara yardım edince, hayatlarının sürpriziyle karşılaştı. Yardımseverlikleriyle gündeme gelen Diyarbakırlı çocuklar, o anları İhlas Haber Ajansı muhabirine anlattı. Hayalleri olan çocuklar, kendileri sayesinde Diyarbakır'ın tanıtımı olduğu için çok mutlu olduklarını kaydetti. İnsanlık görevi kim olsa aynısını yapar. 16 yaşındaki pazar satıcısı Emre Çetinkaya, yaptığı yardımın insanlık görevi olduğunu ve kim olsa aynısını yapacağını söyleyerek hayalinin ise jandarma özel harekat olduğunu kaydetti. Çetinkaya, arkadaşım Azat beni çağırdı, dedi bir ağabey gelmiş, ben de geldim, ağabey aç olduğunu söyledi, biz de ona döner aldık, kavun da kestik, İnsanlık görevi kim olsa aynısını yapar, burada yaşadığını zannettim, kardeşleri evdedir diye onlara götürmesi için 2 tane istedim, tableti verdiğinde heyecanlandım, ilk başta almak istemedim, o istedi diye aldım, o ağabeylere buradan selam yolluyorum, çok teşekkür ediyorum, jandarma özel harekat olmak istiyorum, tableti uzaktan eğitim için aldım, test çözmeye başladım, dedi, yardım etmek istedi verdim. 12 yaşındaki pazar satıcısı Azat Kurt, aç olduğunu söyleyen YouTuber'a yardım etmek istediğini aktararak karnını doyurmak için döner ikram ettiğini söyledi. Kurt, eve para getirmek için çalışmak istiyorum, ağabey geldi yanıma dedi acım, bana burada yemek yiyecek bir yer ve yemek almamı istedi, ben de ona döner aldım, o da sosyal deney çektiğini söyledi, bana tablet vereceğini söyledi, tableti verdi, okulda çok yarayacak, yardım etmek istedi verdim, hayalim polis olmak, tablet verdikleri için mutlu oldum, diye konuştu. İlkinde inanmadım, daha sonra kamerayı gördüm inandım. Su satıcısı Burhan Karadaban ise kendisine sosyal deney yapıldığını duyunca ilk önce inanmadığını, kameraları görünce inandığını vurgulayarak, kendisi de o YouTube'lar gibi olmak istediğini söyledi. Karadaban, 2 yıldır bu işi yapıyorum, buralardayım, her gün oturuyordum, bir ağabey geldi İstanbul'dan geldiğini ve kendisine simit verebileceğimi sordu, ben de simit ve çay verdim, o da birdenbire tablet hediye etti, ben orada şok oldum, sonra sosyal deney çektiğini söyledi, İlkinde inanmadım, daha sonra kamerayı gördüm inandım, tablet kardeşim için iyi olacak, ona verdim, 4. sınıfa gidiyor, hayallerim var, YouTuber olmak, insanları mutlu ederek tanıtım yapacağım, abilere teşekkür ediyorum, Diyarbakır'ı tanıttıkları için ifadelerini kullandı.